Seçilmişler, dikkatle dinleyin çünkü açıklamak üzere olduğum şey ruhunuzda derinden yankılanacak. Sizden şüphe ettiler, sizi sorguladılar ve sizi küçümsemeye çalıştılar ama şimdi Allah cevap veriyor ve bu her şeyi değiştirecek. Eğer bunu şimdi dinliyorsanız, bilin ki bu tesadüf değil. Evren sizi buraya getirdi çünkü hayatınızda muazzam bir şey olmak üzere. Amacınızdan şüphe eden, yolunuza inanmayan aynı kişiler şimdi yükselişinize tanık olacaklar. Beklediğiniz cevaplar, dua ettiğiniz nimetler zaten yolda. Ve hiçbir şey Allah'ın sizin hakkınızda zaten beyan ettiğini engelleyemez. Bu sadece bir zihniyet değişikliği değil, ilahi bir müdahaledir. Allah sizin seçilmiş olduğunuzu kanıtlamak üzere ve mucizeler şimdiden lehinize hizalanıyor. Ama buna dalmadan önce üç şey yapmanızı istiyorum. Beğenin, bu mesajla daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı olmak için abone olun ve doksan dokuz sayısını yorum olarak yazın. Bu sayı, bu mesajın enerjisini artırarak evrene güçlü bir sinyal gönderecek. Eğer gerçekten seçilmiş biriyseniz bunu ruhunuzda hissedecek ve sonuna kadar benimle kalacaksınız. Etkileşiminiz çok önemli. Sizi anlamadıkları bir zaman vardı. Arkanızdan fısıltılar, kararlarınızın sorgulanması, amacınıza yönelik şüpheler. Bu anların her biri omuzlarınıza yük oluyordu. İnsanlar yürüdüğünüz yoldan şüphe ediyorlardı ve hatta siz bile bazen doğru yolu seçip seçmediğinizi merak ediyordunuz. Ama derinde bir şey, etrafınızdaki dünya her adımınızla alay ediyor gibi görünse bile, sizi cesaretlendiren yumuşak bir ses sizi ilerlemeye itiyordu. Şimdi Allah cevap veriyor. Eskiden sonsuz gibi görünen şüpheler, ilahi berraklıkla susturulmak üzere. Her hareketinizi sorgulayan aynı kişiler, şimdi bunca zaman size rehberlik eden güce ve amaca tanık olacaklar. Bu gerçeğin size farklı bir şekilde dokunduğunu hissediyor musunuz? Allah sizi asla terk etmedi. O, perde arkasında sessizce çalışıyor. Sadece çevrenizdekiler için değil, aynı zamanda sizin için de inancınızın asla boşa gitmediğini göstererek yolculuğunuzun kanıtlanacağı bir zaman hazırlıyordu. Bu sizin anınız. Her mücadele, her gözyaşı, her cevaplanmamış dua sizi bu ilerleme mevsimine getirdi. Sizden şüphe ettiklerinde Allah sizi güçlendiriyordu ve şimdi cevap vererek O, dünyaya içinizde her zaman bildiğiniz şeyi gösterecek. Hayatınızdaki çağrı, karşılaştığınız her zorluktan her zaman daha büyüktü. Hazırlanın, çünkü parlama zamanınız geldi. Seçilmiş olmak benzersiz zorluklar getirir. Kolay veya rahat bir yol değildir. Seçilmiş kişi sık sık kendini anlaşılmamış, sorgulanmış ve hatta alay edilmiş bulur. İnsanlar onun büyüklüğünü her zaman fark etmezler. Çünkü kendi sınırlı algılarının ötesini göremezler.
Kendinizi izole edilmiş hissetmiş olabilirsiniz ama her test, her deneme sizi her zaman olmanız gereken kişiye dönüştürüyordu. Testler aracılığıyla Allah karakterinizi şekillendiriyordu. Hayat sizi sınıra zorluyor gibi göründüğünde, o sizi olağanüstü bir şeye hazırlıyordu. Tıpkı altının saflaştırılması için yoğun ısıdan geçmesi gerektiği gibi, sizin de daha güçlü, daha arınmış ve gelecek nimetlere hazır olarak ortaya çıkmak için zorluklara katlanmanız gerekir. Sizden şüphe edenlere ne derdiniz? Anlaşılmamanın üstesinden gelmenin anahtarı, başkaları bunu görmese bile Allah'ın sizin için bir planı olduğunu anlamaktır. Şüphe anlarında, dünya değerinizi veya seçimlerinizi sorguladığında, bilin ki tam da bu anlarda Allah'ın hayatınız için olan mükemmel planına daha yakınsınız. İlerlemeye devam edin çünkü amacınız onların sınırlı anlayışından çok daha büyüktür. Etrafınızdaki dünya istikrarsız göründüğünde, şüpheler acımasız olduğunda ve yük dayanılmaz olduğunda sebat etmek zordur. Gecenin sessizliğinde fısıldadığınız dualar çoğu zaman duyulmuyor gibi görünür ve tutunduğunuz vaatler uzak görünür. Ama fırtınanın ortasında Allah'ın planı sağlam ve sarsılmaz kaldı. Siz onun zamanlamasını sorgularken o perde arkasında çalışıyor, her ayrıntıyı onun mükemmel iradesiyle hizalamak için düzenliyordu. Allah'ın zamanlaması bizimki gibi değildir. Cevapları şimdi, ilerlemeyi bugün istiyoruz ve inancımızın sonuçlarını görmenin neden bu kadar uzun sürdüğünü merak ediyoruz. Ama gerçek şu ki, Allah'ın gecikmeleri ret değildir. Sadece ilahi bir sürecin parçasıdır. Tıpkı bir tohumun ışığa filizlenmeden önce karanlık toprakta büyümesi gerektiği gibi, sizin de Allah'ın vaatlerinin tezahürünü deneyimlemeden, önce görünmez büyüme mevsimlerinden geçmeniz gerekir. Sabır sık sık duyduğumuz bir erdemdir ama uygulaması çok daha zordur. Görmeseniz bile büyüdüğünüzü hissediyorsanız, yorum yapın. Hissediyorum. Bu bekleme mevsiminde Allah'ın sizi hayal edebileceğinizin ötesinde bir şeye hazırladığına güvenin. Katlandığınız acı, karşılaştığınız gecikmeler boşa gitmedi. Her şey onun mükemmel planının bir parçasıdır. Bu yüzden cesaretinizi kaybetmeyin çünkü dualarınızın cevabı düşündüğünüzden daha yakın. Allah asla gecikmez, o her zaman tam zamanındadır. Sorgulanmak sadece kararlarınızın bir testi değildir, inancınızın bir testidir. İnsanlar seçimlerinizi, inancınızı, amacınızı sorguladığında kendinizden şüphe etmeye başlamak kolaydır. Ama bu, sağlam durmaya mı yoksa tereddüt etmeye mi karar vermeniz gereken andır.
Bu soruların ağırlığı bir yük gibi görünebilir ama inancınızın güçlendiği yer bu mücadeledir. İnancınız rahat zamanlarda değil, deneme zamanlarında test edilir. Her şey yolunda gittiğinde Allah'a güvendiğimizi söylemek kolaydır. Ama hayatın fırtınaları geldiğinde inancınız gerçekten şekillenir. Size sorulan her soru, size yöneltilen her şüphe, Allah'ın gücünü hayatınızda göstermesi için bir fırsattı. Bu anlarda asla yalnız değildiniz. O sizi arıtıyor, sizi gelecek daha büyük şeylere hazırlıyordu. İnancınızın sizi ayakta tuttuğu bir an hatırlıyor musunuz? Kutsal kitaptaki kahramanları düşünün. İbrahim, Musa, Davut. Her biri başkalarından ve hatta kendilerinden gelen ezici şüphelerle karşılaştı. Ancak belirsizliğin ortasında Allah'a güvenerek sebat ettiler. İnançları test edildi ama galip geldiler. Onlar nasıl üstesinden geldiyse siz de geleceksiniz. Sorgulanmanın ağırlığı, daha güçlü ve daha derin bir inanç inşa etmenin ağırlığıdır. Karşılaştığınız mücadelelerin bitip bitmeyeceğini merak ettiğiniz günler oldu. Acı, belirsizlik, acımasız zorluklar, bunaltıcı görünüyordu. Ama dinleyin, mücadeleleriniz asla boşa gitmedi. Onlar daha büyük bir planın, şimdi ufukta görünen ilerlemeler için ilahi bir hazırlığın parçasıydılar. Allah acıyı boşa harcamaz. Katlandığınız her zorluk bir ders, sizi gelecek olana hazırlayan şekillendirici bir güçtü. Tıpkı bir askerin savaşa hazır olmak için sıkı bir eğitimden geçmesi gerektiği gibi, siz de Allah'ın eğitim alanındaydınız. Savaşmayı, dayanmayı ve her engeli aşmayı öğreniyordunuz. Dayanıklılığınız, Allah'ın hayatınızdaki sadakatinin bir kanıtıdır. Unutmayın, tarihteki her büyük insan, büyüklüğü ortaya çıkmadan önce muazzam bir mücadeleyle karşılaştı. Dönüşümünüz bir sırdır ama açığa çıkmaya başladı bile. Tırtılın kelebeğe dönüşümünü düşünün. Acı verici bir süreç gibi görünen şey aslında uçuşa hazırlıktır. Mücadeleleriniz, başkalarını gücünüz, bilgeliğiniz ve ilahi amacınızla hayran bırakacak bir dönüşümün sadece başlangıcıydı. Bunca zaman boyunca Allah sizi gördü. Her gözyaşı, her uykusuz gece, her sessiz dua. O her şeyi gördü. Başkaları için görünmez hissettiğinizde bile Allah için asla görünmez değildiniz. O, yolun her adımında sizi izledi, acınızı, sebatınızı ve inancınızı değerli mücevherler gibi saklayarak, Allah'ın sevgisinin güzelliği, O'nun sizi sadece başkalarının algıladığı gibi değil, gerçekten olduğunuz gibi görmesidir. Dünya sizi koşullarınıza göre yargılayabilirken, Allah kalbinizi, mücadelelerinizi ve zaferlerinizi bilir. O büyümenize tanık oldu ve yalnız olduğunuzu düşündüğünüz her anda yanınızdaydı. Herkesin yolculuğunuzun meyvelerini görme zamanı geldi ve Allah bunun gerçekleşmesi için harekete geçiyor.
Bu videoyu paylaşın, bu mesajı yayalım. Allah'ın hayatınız için olan vizyonu, başkalarının herhangi bir yargısından veya yanlış anlamasından çok daha büyüktür. Onun sizin için olan vizyonuna güvenin, çünkü o sevgi, amaç ve sonsuz yüceliğe dayanır. Bekleyişin, şüphenin ve denemelerin ardından çok özlediğiniz ilerleme yolda. Allah, kullarının feryatlarını görmezden gelmez. O duyar ve kendi mükemmel zamanlamasına göre hareket eder. İlerlemeniz geliyor ve hayal edebileceğiniz her şeyden çok daha büyük olacak. Bu mevsimde hayatınızda Allah'ın vaatlerinin tezahürüne tanık olmaya hazırlanın. Karşılaştığınız denemeler boşa gitmedi. Aksine sizi bu ilahi an için konumlandıran şeydi. Allah dualarınıza, mücadelelerinize ve sebatınıza, onun iyiliği ve sadakati karşısında sizi hayran bırakacak bir ilerlemeyle cevap veriyor. İlerlemeniz sadece koşulların değişmesi değil, aynı zamanda sizin içinizdeki bir değişimdir. Bugün olduğunuz kişi daha güçlü, daha bilge ve gelecek nimetlerle başa çıkmaya daha hazırdır. Dünyanın, hayatınızdaki Allah'ın lütfunun ve gücünün tanıklığını görme zamanıdır. Şüphenin bir gölge gibi zihninizi istila ettiği, vizyonunuzu sorgulayarak ve her şeyden şüphe etmenize neden olduğu anlar oldu. Kendinize sordunuz. Bu gerçekten Allah'ın benim için planı mı? Doğru yönde mi yürüyorum? İnancınızla korkularınız arasında sürekli bir halat çekme yarışı gibiydi. Ama işte gerçek, şüphe ettiğiniz anlarda bile Allah yolunuzu onaylıyordu. Ne kadar belirsiz olursa olsun her adım, onun mükemmel planının bir parçasıydı. Allah'ın planına güvenmek her zaman kolay değildir. Özellikle cevaplar anında veya net olmadığında. Ama inancın şekillendiği yer burasıdır. Allah'a gerçek güven, her şey görünür olduğunda gelmez. Ama onun bizi görünmezde bile yönlendirdiğini bilerek güvenle bir adım attığımızda gelir. Eğer inanıyorsanız yazın, inanıyorum. Karşılaştığınız şüpheler başarısızlık işareti değildi. Aksine, Allah'ın sizi kaderinize yönlendirme yeteneğine dair daha derin ve güçlü bir inanca giden basamaklardı. Şimdi geriye baktığınızda hayatınıza örülmüş olan ilahi onayları görebilirsiniz. Beklenmedik karşılaşmalar, açılan kapılar ve kaos içindeki huzur anları. Bütün bunlar doğru yolda olduğunuza dair Allah'tan gelen ince işaretlerdi. Şüphelerin boşa gitmediğine güvenin, onlar sarsılmaz bir inanç inşa etme sürecinin bir parçasıydı. Özellikle dualarımızın cevapları gecikiyor gibi göründüğünde. Beklediniz ve beklediniz ve beklerken, diğer herkesin hayatı ilerliyor gibi görünürken, çoğu zaman zaman durmuş gibi geldi. Ama Allah beklemeyi karakterinizi şekillendirmek, inancınızı derinleştirmek ve sizi bir sonraki bölüme hazırlamak için güçlü bir araç olarak kullanır.
Sabır sadece beklemeye katlanmak değildir. Onun göremediğiniz zamanlarda bile perde arkasında çalıştığını bilerek Allah'ın mükemmel zamanlamasına güvenmektir. Tıpkı bir tohumun güçlü bir ağaca dönüşmesinin zaman alması gibi, Allah'ın vaatlerinin gerçekleşmesi de zaman alır. Ve bekleyiş uzun gibi görünse de, tam da bu bekleyişte Allah'ın dökmek üzere olduğu nimetlerle başa çıkabilecek kişiye dönüşüyorsunuz. Sır şudur, siz zaten layıksınız. Derin bir nefes alın ve bekleme süreniz boyunca Allah'ın boş durmadığını unutmayın. O sizi arıtıyor, şekillendiriyor ve ilerlemenizi sağlamak için tüm koşulları hizalıyor. Bekleyiş boşa harcanmaz. Nimetini tam olarak ne zaman serbest bırakacağını bilen sevgi dolu bir Rabbin elinde kutsal bir zamandır. Eleştiri, katlanılması en zor şeylerden biri olabilir. Başkaları kusurlarınızı işaret ettiğinde, potansiyelinizden şüphe ettiğinde veya karakterinize saldırdığında bu ruhunuza bir saldırı gibi gelebilir. Ama hatırlanması gereken çok önemli bir şey var. Gücünüz başkalarının görüşleriyle tanımlanmaz. Siz Allah tarafından seçildiniz ve karşılaştığınız eleştiri genellikle başkalarının anlamadığı bir yönde yürüdüğünüzün bir işaretidir ama bu onu daha az geçerli kılmaz. Eleştirinin üstesinden gelmek, acı yokmuş gibi davranmak değil, onun sizi tanımlamasına izin vermeyi reddetmektir. Seçilmiş kişinin gücü, başkaları sizi yıkmaya çalıştığında bile Allah katında kim olduğunuzu bilmekten gelir. Her eleştiri bir büyüme fırsatıdır. Sizi küçültmeye çalışan her kelime, herkesin yolculuğunuzu anlamayacağı bir yere yükseltildiğinizin bir hatırlatıcısıdır. Tıpkı Hazreti İsa'nın reddedilme, eleştiri ve alayla karşılaştığı gibi siz de karşılaşacaksınız. Ama unutmayın, eleştirenler genellikle sizin yürüdüğünüz büyüklüğe girmekten çok korkanlardır. Gözlerinizi Allah'a dikin, çünkü sizi onaylayan O'dur, etrafınızdaki sesler değil. Acı genellikle kaçınılması gereken bir şey olarak görülür ama seçilmiş kişinin yolculuğunda acı daha büyük bir amaca hizmet eder. Acınız rastgele değildi, amaçlıydı. Her mücadele, her kalp kırıklığı ve her kırılmış hissetme anı, Allah'ın düzenlediği daha büyük bir dönüşümün parçasıydı. Acınız, sizi bugünkü ve olmakta olduğunuz kişiye dönüştüren, arındırıcı ateş olmuştur. Acı anlarında büyük resmi gözden kaçırmak kolaydır. Sık sık sorarız, neden, neden ben, bu ne zaman bitecek? Ama Allah'ın bakış açısı sonsuzdur ve O sadece ne yaşadığınızı değil, neye dönüştüğünüzü görür. Acınız asla amaçsız değildi. Tam da şüphe ve korku duvarlarını yıkan, içinizde gelecek nimetlerin ağırlığını taşıyacak dayanıklılığı ve gücü inşa eden şeydi. Tırtılın kelebeğe dönüşümünü düşünün. Kozadan çıkma mücadelesi acı vericidir ama yaratığın kanatlarını tamamen açabilmesi için gereklidir.
Aynı şekilde acınız da sizi yeni bir büyüklük mevsiminde uçuşunuza hazırlayan koza olmuştur. Bekleyiş bitti, dualar cevaplanıyor. Allah yatırdığınız her feryada, her gözyaşına, her inanç anına cevap veriyor. Deneme mevsimi sona eriyor ve siz nimetler ve bolluk mevsimine giriyorsunuz. Eskiden imkansız görünen şey şimdi gerçeğe dönüşüyor. Allah kimsenin kapatamayacağı kapıları açarken ve hiç beklemediğiniz bir lütuf yağdırırken, bu mevsimde Allah'ın sadakatinin somut kanıtlarını göreceksiniz. Dua ettiğiniz şeyler, tutunduğunuz vaatler, asla hayal etmediğiniz şekillerde gerçekleşiyor. Bu sadece bir alma mevsimi değil, aynı zamanda bir dönüşüm mevsimidir. Allah, onun iyiliği karşısında sizi hayran bırakacak şekillerde cevap veriyor. Nimetler hayatınıza taşmaya başladığında şaşırmayın. Zorluklara katlandınız, belirsizliğe güvendiniz ve şimdi inancınızın meyvelerini topluyorsunuz. Bekleme mevsimi geçti, şimdi bolluk mevsimi ve Allah size lehinize ne kadar çok şey yapabileceğini göstermek üzere. Sorgulamadan cevaplanmış dualara giden yolculuk asla doğrusal değildir. Yol boyunca tümsekler, sapmalar ve şüphe anları vardır. Ama sürece güvenmek önemlidir. Yolu net göremediğiniz zamanlarda bile Allah sizi doğru yöne doğru hareket ettiriyordu. Bekleyişte öğrendiğiniz dersler şimdi hayatınıza giren cevaplanmış duaların temelidir. Sürece güvenmek, gecikmelerin ve sapmaların bile Allah'ın sizin için olan ilahi planının bir parçası olduğuna inanmak demektir. Beklediğiniz sonuçları görmediğinizde O görünmezde çalışıyor, her şeyi sizin iyiliğiniz için düzenliyordu. Şimdi yeni bir bölüme giriyorsunuz. Dualarınızın cevaplanacağı ve inancınızın ödüllendirileceği bir bölüme. Allah yolculuğunuzun hiçbir anını asla asla boşa harcamaz. O, serbest bırakmak üzere olduğu nimete sizi hazırlamak için her mevsimi, her zorluğu ve her cevaplanmamış duayı kullanır. Süreç gerekliydi, sizi gelecek olana şekillendiriyordu. Hazırlanın, çünkü ilahi değişim gerçekleşiyor. Eskiden imkansız görünen şey şimdi mümkün oluyor. Duyduğunuz ve kutsal kitapta okuduğunuz mucizeler sadece hikayeler değil, onlar sizin gerçeğiniz olmak üzere. Bu, hayatınızda Allah'ın doğaüstü gücünün tezahürüne tanık olacağınız mevsimdir. İlahi bir değişim her zaman insan gözüyle hemen görülmez, ancak fizikselde tezahür etmeden önce ruhsal alemde gerçekleşir. Allah şu anda hayatınızdaki şeyleri hizalıyor, nimetler, fırsatlar ve ilahi lütuftan oluşan mükemmel bir fırtına yaratıyor. Bu değişim sizin için oluyor ve her şeyi değiştirecek.
Beklenmeyeni bekleyin, eskiden kapalı olan kapılar şimdi açılıyor, uzak görünen hayaller şimdi ulaşılabilir durumda, imkansız durumlar şimdi tersine dönüyor. Allah'ın mucizeleri gözlerinizin önünde açılıyor ve daha önce hiç yaşamadığınız ilahi bir ilerlemeyi deneyimlemek üzeresiniz. Her engeli aşarak buraya kadar geldiniz. Zaferinizi ve Allah'ın hayatınızda gerçekleştirdiği büyük işi kutlama zamanı. Her soruya, her gözyaşına, her duaya cevap nihayet geldi. Zaferiniz sadece kendi gücünüzün sonucu değil, aynı zamanda Allah'ın hayatınızdaki sadakatinin kanıtıdır. Zafer her zaman beklediğimiz gibi görünmez ama her zaman mükemmel zamanda gelir. Zaferiniz, başkaları sizden şüphe ettiğinde, kendinizden şüphe ettiğinizde ve yol imkansız derecede uzun göründüğünde bile tüm süreç boyunca Allah'a güvendiğinizin bir kanıtıdır. Şimdi Allah'ın vaatlerinin doluluğunda yürüyorsunuz. Bu zaferi kutlamak için bir an ayırın. Bilin ki bu yolculuğunuzun sonu değil, Allah'ın iyiliğinin hayatınıza taşmaya devam edeceği yeni bir bölümün başlangıcıdır. Bu zaferi kazandınız ve şimdi onu sonuna kadar yaşama zamanı. Bu yolculukta birlikte ilerleyebilmemiz için bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve her yeni ilham ve inanç mesajını almak için zili etkinleştirmeyi unutmayın. Bu yeni fetih aşamasını mühürlemek için "Zaferi kabul ediyorum" yorumunu yapın. Etkileşiminiz bu ışığı yaymamız için çok önemlidir.